GCM Forex'ten herkese merhaba. Haftanın ikinci iş gününde piyasaları Asya tarafından incelemeye başlayacak olursak burada özellikle Çin'deki ticaret dengesi rakamlarının takip edildiğini ifade edebiliriz. Çin'de özellikle burada ihracat rakamlarını takip ettik çünkü beklentileri aşarak %9.7'lik sürpriz bir artış gösterdi ihracat rakamları. İthalattaki gerileme ise beklentinin üzerinde gerçekleşti. Söz konusu tablo ile birlikte ticaret fazlası beklentiye yakın bir sonuçla 49.61 milyar dolar olarak karşımıza çıktı. Bununla birlikte Çin endekslerinde yükselişin hakim olduğunu gördük. Fakat petrol fiyatlarından sıkça bahsediyoruz analizlerimizde. Burada petrol fiyatlarındaki düşüşün hız kesmemesiyle birlikte Japon Nikkei endeksinde kayıpların ön planda olduğunu gördük. Özellikle ABD piyasalarının takip etmişti. Burada da Nikkei endeksinden bahsedecek olursak. Avrupa tarafına geçecek olursak burada Aralık ayında ait Almanya'nın toptan fiyat endeksi açıklandı ve burada aylık bazda da yıllık bazda da beklentilerin üzerinde bir düşüş yaşandığını gördük. Fakat Avrupa'daki günün en önemli gelişmesi İngiltere'de açıklanan enflasyon rakamıydı. İngiltere'de enflasyon Aralık ayında yıllık bazda %0.5 oldu ki bu da 15 yılın en düşük enflasyon rakamını işaret etti İngiltere ekonomisinde. Beklentinin altında gelen rakamla birlikte sterlinde değer kayıplarının ön plana çıktığını gördük. Aylık bazdaki enflasyon da %0 olarak karşımıza çıktı. İngiltere Merkez Bankası enflasyonun bu şekilde hedefin altında kalma nedenlerini 11 Şubat tarihindeki çeyreklik bazdaki ekonomik tahminlerle birlikte açıklayacağını ifade etti. Burada %2'lik enflasyon hedefinin 1 puan altında veya üzerinde gerçekleşmesi durumunda prosedür gereği Merkez Bankası'nın Maliye Bakanlığı'na açık mektup yazması gerekiyor ve bunun gerçekleşmesinde beklendiğini ifade edebiliriz. Veri sonrasında İngiltere Merkez Bankası Başkanı Mark Carney'in açıklamaları takip edildi. Burada açıklamalarla birlikte sterlinin kayıplarını bir miktar toparladığını gördük. Fakat sınırlı bir etki olduğunu da belirtelim burada. Açıklamalara baktığımızda gerektiği takdirde faiz oranları rekor düşük seviyelerde tutulabilir dendi. Ancak bankanın genel olarak bu politikasını gelecekte faizlerin normalleşeceğine dair beklentilerini hala koruduğu, bu düşünceyi koruduğu ifade edildi ve bununla birlikte de sterline bir miktar destek oluştuğunu ifade edebiliriz. Avrupa endekslerine bakacak olursak burada Avrupa Merkez Bankası'na yönelik teşvik beklentilerinin hala ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Fakat dikkat çeken ayrıntı da burada özellikle perakende iş sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin hisse senetlerindeki yükselişin enerji firmalarındaki kayıpları kapaması oldu, nötrlemesi oldu. Bununla birlikte ön plana çıkan hareketin yükseliş olduğunu gördük. Burada sadece İngiltere endekslerinde bu enflasyon gelişmesine rağmen Merkez Bankası'nın herhangi bir politika değişikliğine gitmeyeceği görünümüyle Kazançların bir miktar sınırlandığını, %1 altında kaldığını ifade edebiliriz. Bunun dışında Euro bölgesi endekslerinde sert bir alım dalgasının olduğunu ifade etmekte fayda var. ABD tarafına geçecek olursak burada arka arkaya iki günlük kayıplar sonrasında özellikle S&P 500 endeksinde bilanço sezonunun açılmasıyla başlamasıyla birlikte pozitif bir havanın etkili olduğunu görüyoruz. Oldukça sert yükselişte güne başladı ABD endeksleri. Burada özellikle dünyanın en büyük 3. alüminyum üreticisi olan Alcoa'nın 4. çeyrekte cirosunu %14 arttırdığını gördük. Gelir rakamlarında ve kar rakamlarında yükselişler, beklentinin üzerinde yükselişler söz konusuydu. Bununla birlikte dikkat çeken yükselişler özellikle teknoloji firmalarının hisse senetlerinde etkili oldu. Microsoft, Apple, Amazon gibi hisse senetlerinin %2 üzerinde değer kazancı yaşadığını görüyoruz. Bunun da özellikle aracı kurumların tavsiyelerini yukarı yönlü revize etmeleriyle birlikte destek kazandığını ifade edebiliriz. Yurt içi piyasalara bakacak olursak burada açıklanan günün en önemli verisi Türkiye'nin cari işlem açığıydı. Kasım ayına ilişkin rakamlardaydı gözümüz. Burada 5.64 milyar dolarla beklentinin çok hafif üzerinde bir rakamla açığın gerçekleştiğini gördük. Bununla birlikte BIST 100 endeksine bakacak olursak BIST 100 endeksinin burada 88.000 puan üzerinde açılış gerçekleştirdiğini görmüştük güne başlarken. Günün sonunda da takip ettiğimizde 88.313'te, yani %0.51'lik bir kazançla günü sonlandırdığını ifade edebiliriz. Burada birazcık fiyatlamalardan da bahsedecek olursak, altın fiyatının petrol fiyatlarındaki düşüşün yarattığı endişeyle birlikte bir miktar yükseliş kazandığını hala söyleyebiliriz. 1235 dolarda şu an için ons altın fiyatının hareketlerini sürdürdüğünü görüyoruz. Fakat bunun dışında petroldeki düşüşün de devam ettiğini söylemiştik. Petroldeki düşüşle beraber gün içinde Brent petrolün 47 dolar altına sarktığını gördük. Bunun yanında ABD'deki ham petrol fiyatlarına baktığımızda da burada da 45 doların altına sarkan fiyatlamaların söz konusu olduğunu gördük. Fakat buradan bir miktar toparlanma gerçekleştiğini özellikle ABD piyasaları açılış sonrasında da belirtmekte fayda var. Haftanın ikinci gününe dair önemli başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.